Evet, C vitamini için patates mi yiyelim? Bu konuya birazdan döneceğiz ama bugün size öncelikle kollajeni tanıtmak istiyorum. Kadınlarımız burayı iyi dinlesinler. Bu video biraz da onlar için olacak. Kollajenin 3 faydasından bahsedeceğim. Öncelikle kollajeni bir tanıtalım size. Kollajen bizim bağ dokumuzun ana elemanıdır. Dolayısıyla içerisinde bağ doku olan bütün dokularımızda kollajen bulunur. Bunlar nelerdir? Kaslar, iskelet sistemimiz, kıkırdaklarımız, cildimiz, ciltlerimizin arasındaki boşluktaki bu doku, tamamıyla damarlarımız tamamıyla kollajen içermektedir. Dolayısıyla bu dokularımızın sağlam olmasını istiyorsak çok güzel kollajen yapmalıyız. Kollajenimizin sağlam olması gerekiyor. Peki kollajen nedir? Kollajen aslında dokuları birbirinde tutan, birbirine bağlayan yapılardır, ipliksi yapılardır. Bu videoda gördüğünüz gibi iki dokunun birbiriyle bağlantılı olmasını, birbirine güçlü bir şekilde tutunmasını sağlar. Kollajen liflerimizin oluşumu sırasında mutlaka ve mutlaka C vitamini gereklidir. Dolayısıyla burada C vitamininin iyi alınması kollajen dokumuzun, kollajen içerikli bağ dokumuzun kuvvetli olacağı anlamına gelir. Evet, C vitamininin 3 tane faydasından, kollajenle ilişkisinden bahsedelim demiştik. Bunlardan birincisi cilt kalitemizin artması. Biliyorsunuz kadınlarımız cildine dışarıdan krem uygulamaktadır. Ancak bu uyguladığımız kremlerin çok büyük bir kısmı her ne kadar C vitamini içerikli de olsa cildimizdeki çok ince deliklerden geçemez ve cilt altı dokuya yeterli miktarda ulaşamaz. Dolayısıyla cilt kalitemizi arttırmak istiyorsak mutlaka C vitamini almamız gerekiyor. C vitaminin ikinci önemli olduğu nokta ise karnitin üretimidir. Karnitin aslında bizim enerji metabolizmamızı sağlayan önemli bir molekül. Biliyorsunuz sporcular dışarıdan metabolizma artırıcı olarak karnitin alıyorlar. Ancak biz bu karnitin yapımını C vitamini tüketimini arttırarak, C vitamini, daha fazla C vitamini alarak karnitin üretimini arttırabiliriz. Dolayısıyla mutlaka burada C vitamini almamız gerekiyor. Üçüncü olarak ise C vitaminin önemli olduğu nokta sinir iletimidir. Sinir hücreleri arasındaki iletimi sağlayan dopamin ve norepinefrin C vitamini bağımlıdır. Dolayısıyla dopamin ve norepinefrin üretimini stimüle etmek için, arttırmak için mutlaka yeterli miktarda C vitamini almamız gerekiyor. Bakın bu dopamin ve norepinefrin nerede karşımıza çıkıyor? Sinir hastalıklarında, işte demans gibi, Parkinson gibi hastalıklarda karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla ne kadar çok C vitamini alırsak bu hastalıklara bu anlamda yakalanma ihtimalimiz de azalacaktır. Evet, C vitamini nereden alabiliriz? Patatesle başladık ama size en güçlü C vitamini kaynaklarını bahsedeceğim. Bunlardan birincisi biber.
Sadece yeşil biber değil, biberin bütün renklerini, özellikle kırmızı ve sarı olanlarını da tüketmemiz gerekiyor. İçerisinde C vitamini en yüksek olan besin biberdir. Biz genelde bunu portakal, mandalina, elma olarak biliriz. Evet, narenciyelerde de, asitli gıdalarda da, asitli meyvelerde de vardır C vitamini ama burada bir numaralı C vitamini kaynağı olarak biberi gösterebiliriz. Bundan sonra kuş üzümü gelmektedir, brokoli gelmektedir, çilek gelmektedir. Meyvelerde bol miktarda C vitamini bulabilirsiniz. Bunun dışında yediğimiz genelde birçok yeşilliğin içerisinde değişken oranlarda C vitamini vardır. Dolayısıyla sebze ve meyvelerin çok tüketilmesi C vitamini ihtiyacımızı karşılayacaktır. Erkeklerde yaklaşık 100 mg, kadınlarda yaklaşık 80 mg C vitamini alınması yeterli. Bu saydığım meyveleri ve sebzeleri yeterli yediğimiz müddetçe dışarıdan herhangi bir C vitamini takviyesi almamıza gerek yok. Herkese bol C vitaminli günler diliyorum.